Merhaba arkadaşlar, Python dersine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde önceki dersleri, derslerimize oluşturduğumuz düşman sınıfının, düşman class'ını e, geliştireceğiz. Değişik fonksiyonlar e, ekleyeceğiz. E, ve arkadaşlar e, bu derste biraz artık bu nesne tabanlı programlamayı e, biraz daha güzel bir şekilde öğrenmiş olacağız. Yani örnekleyerek öğreneceğimiz için daha aklınıza, akılda kalacağını düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar, başlamadan önce bu dersi ben ikiye ayıracağım. Çünkü dersten önce uzun bir kod yazdım ve bu kodu e, tek ders şey yaparsam biraz kafanız karışabilir. O yüzden bu dersi iki derse böleceğim arkadaşlar. E, ve ikinci söyleyeceğim şey de şu anda kodları e, yazdım dersten önce. Ve şu anda fotoğrafını çektim. Biraz e, sürekli telefona bakacağım arkadaşlar. Çünkü unuttuğum yerler olabilir. E, o yüzden e, kusura bakmayın, bazı yerlere takılabilirim. E, arkadaşlar başlıyoruz. Şimdi önceki dersimizde ne yapmıştık? E, def init yapmıştık. E, yani e, kendi verdiğimiz değişkenlere göre, kendi verdiğimiz değerlere göre artık nesnelerimiz yaratılıyordu. Ve arkadaşlar print diyerek bu nesneleri, bu değişkenleri biz bastırmıştık. Şimdi ilk ekleyeceğimiz fonksiyon bu bir e, düşman sınıfı olduğu için saldır isimli arkadaşlar bir fonksiyon tanımlayacağım. Saldır isimli. Şimdi self'i kendi atadı arkadaşlar. Buna ek bir parametre göndermemize gerek yok. Ee, daha sonra arkadaşlar ilk başta biz ne diyelim? Self nokta isim diyelim. Şu an düşmanımızın ismi. Artı diyelim arkadaşlar saldırıyor. E, fonksiyonumuzu adam akıllı tanımlamak için e, bu şekilde yazabiliriz. Yani fonksiyonumuz hangi fonksiyonun çağrıldığını anlamamız için bir tane print atıyorum arkadaşlar. E, ve herhangi bir harcanan mermi yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bizim mermi sayımız var. Mesela burada mermi sayımız beş olmuş atıyorum. E, ben burada e, şu kadar harcanan mermi olmuş diye bastırmak için arkadaşlar mermiyi e, random yani rastgele bir e, değer olarak atamak istiyorum. E, bunun için de ne yapacağız? Bunun için de bir tane import random modülü ekleyeceğiz. Daha sonra random modülün içindeki e, rand range fonksiyonunu kullanarak arkadaşlar e, ben sıfır ile on arasında bir e, değer veriyorum ve harcanan mermimiz rastgele olarak e, verilmiş oluyor. Rastgele olarak belirlenmiş oluyor. Daha sonra arkadaşlar benim bu harcanan mermimi ben belirttim. Daha sonra mesela print diyelim. Şu şekilde harcanan mermiyi bastıralım arkadaşlar. Pardon, yanlış yaptım. S T R diyoruz arkadaşlar biz. E, ve harcanan mermimizi yazdırmış olacağız. E, burada ne diyelim? E, içine harcanan mermi yazıyoruz arkadaşlar. Ve e, kadar harcandı diyerek bunu bastırıyoruz. Harcandı diyerek bunu bastırıyoruz arkadaşlar. Şimdi harcanan mermimizi bulduk. Şimdi bizim mermi sayımız var ve harcanan mermimiz var arkadaşlar. E, mermi sayımızdan harcanan mermiyi çıkartmamız gerekiyor. Mermi sayısından harcanan, harcanan mermiyi şu şekilde çıkartabilirim arkadaşlar. E, harcanan mermiyi e, bu şekilde gördüğünüz gibi çıkartabiliyorum.
Şimdi bu saldırı fonksiyonunu e, ben e, başka bir, bu saldırı fonksiyonundan bir değer almam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu düşman başka birine düşmana saldıracak ve o fonksiyonun da e, iki tane parametre alacak. Birazdan bu fonksiyonu göreceğiz zaten. O yüzden bu fonksiyon şöyle bir değer döndürsün arkadaşlar. Bir tane demet döndürsün, bir tane tuple döndürsün. Bu tuple'ımızın içinde bir harcanan mermi, iki de arkadaşlar bizim saldırı gücümüz. Çünkü biz harcanan mermi çarpı saldırı gücü yapacağız. Başka düşmana ne kadar etki ettiğini ve kalan candan ne kadar azalacağını e, birazdan söyleyeceğiz arkadaşlar. E, Evet, saldırı fonksiyonumuz bu şekilde. Bir de isterseniz saldırıya uğra diyelim arkadaşlar. Saldırıya uğra diyoruz. E, Ve bir tane daha fonksiyon yazıyoruz. Şimdi bu saldırıya uğra fonksiyonu biraz daha farklı. Çünkü saldırıya uğrandığı zaman arkadaşlar kendisine ne kadar mermi çarpmış ve mermiyi sıkan adamın ne kadar saldırı gücü varmış bu fonksiyonun bilmesi gerekiyor. Bu yüzden de ne yapıyorum ben arkadaşlar? Bu yüzden de içine iki tane parametre gönderiyorum. E, bu parametreler ne olacak? E, harcanan mermi diyelim. Yani gelen mermi. Yani bu düşmana ne kadar mermi sıkılmış onu anlıyoruz. Bir de karşı tarafta sıkılan e, düşmanın e, saldırı gücünü benim bilmem gerekiyor arkadaşlar. Şimdi burada ne yapıyoruz? Burada vuruldum diyelim arkadaşlar mesela. Vuruldum diyerek hangi fonksiyonumuzu çağırdığımızı biz burada anlayabiliriz. Daha sonra arkadaşlar benim kalan candan kalan candan e, neyi çıkartmam gerekiyor? Kalan candan arkadaşlar harcanan mermi çarpı saldırı gücünü çıkartmam gerekiyor. E, burada kalan canı ne dedi? Ha evet. Self nokta kalan can dememiz lazım. Çünkü bizim nesnemizin e, kalan canını böyle çağırabildiğimizi, böyle çağırdığımızı önceki derslerden biliyoruz arkadaşlar. E, self nokta kalan can dedik. Ve harcanan mermi çarpı saldırı gücü kadar şey yaptık. İsterseniz burada bunu parantez içine alalım. Bu şekilde bunu çıkarıyoruz arkadaşlar. Daha sonra birkaç tane daha fonksiyon yazalım. Bu fonksiyonlar biraz kolay olacak. Ee, mesela mermi bitti mi diyelim. Mermi bitti mi? Çünkü mermi bittirse ne olacak arkadaşlar? Oyuna e, devam edemeyecek ya da e, düşmanı karşı tarafta düşmanı artık vuramayacak. E, bu yüzden de mermi bitti fonksiyonuna başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapalım. E, mermi sayımız, bizim kendimizin mermi sayısı sürekli azalıyor arkadaşlar. Değil mi? E, bu yüzden de mermi sayımız sıfır ya da sıfırın alta düşmüşse ne diyeceğiz arkadaşlar? E, mermim bitti diyoruz. İsterseniz bir de kimin mermisinin bittiğini anlamak için self nokta isim diyelim. Artı diyelim arkadaşlar. Şu anda self nokta isim konuşuyor. Yani mesela düşmanımızın ismi Ali ise Ali konuşuyor diyelim. E, mermi bitti. Mermim bitti. Oyundan çıkıyorum, atıyorum. Böyle bir şey yazalım. Oyundan çıkıyorum.
Yazalım arkadaşlar. E, ve bu dış dünyaya bir tane return değeriyle bir şey döndürsün. Bu normal fonksiyon olduğu için e, class'ın içinde kullanmışız, kullanmamışız, hiçbir şey fark etmiyor arkadaşlar. Dış dünyaya bir tane değer döndürebiliyor. E, bu mermi bittiyse true dönecek arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ama mermi bitmediyse bu if'e hiç girmeyecek ve direkt e, false değerini bize döndürecek arkadaşlar. Daha sonra bir şey daha yazalım. Hayatta mı fonksiyon yazalım. Arkadaşlar, hayatta mı fonksiyonunu yazıyorum. E, yine içine hiçbir parametre göndermeyeceğim. E, ve diyorum ki if diyorum arkadaşlar. E, self nokta kalan can fonksiyonunu arkadaşlar bu şekilde yapıyorum. E, ve e, kalan canım benim sıfırın altındaysa, yani kalan canım, yani canım kalmadıysa ne olmuş arkadaşlar? Biz ölüyorum yazdıralım. Şöyle üç dört tane M koyalım arkadaşlar. Bu şekilde yapalım. Şimdi arkadaşlar, bizim e, bu class'ımızın daha fazla fonksiyona ihtiyacı yok. Zaten şu anda ders öğretme amacımız olduğu için e, bunu daha fazla geliştirebiliriz. E, ancak şu, bu kadar fonksiyon şimdilik yeterli. Şimdi arkadaşlar, bu class'lardan biz e, on tane falan bir e, nesne oluşturacağız arkadaşlar. on tane hepsinin kendi saldırı gücü olan nesneler yaratacağız arkadaşlar. Bu nesneleri nasıl yaratacağım? Şimdi, e, şimdi bu nesneleri tutacak bir listeye ihtiyacım var. E, bir tane düşmanlar listesi, boş bir liste oluşturuyorum. Ve bu düşmanlar listesinin içine arkadaşlar, her bir e, oluşturduğumda bu düşmanlar listesinin içine ben append yardımıyla, append fonksiyonu yardımıyla bunun içine nesnelerimi yerleştireceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz listeler her tip, her tip değişken tutabilir. Her tip class tutabilir arkadaşlar. Hiçbir sıkıntısı yoktur. Ee, bir tane i sıfır diye değişken oluşturuyorum ve on tane düşman oluşturacağım için arkadaşlar ben i küçük on diyerek bu döngünün on defa sürmesini sağlıyorum arkadaşlar. Şimdi e, her bir düşmanın kendine özgü canı olacak, kendine özgü saldırı gücü olacağı için bunları da rastgele fonksiyonuyla yapmak istiyorum. Mesela rastgele can diye bir fonksiyon, e, bir değişken tanımladım arkadaşlar. E, bu rastgele can değişkenini arkadaşlar ben e, değişik değerler atamak istiyorum. Mesela yüzde iki yüz arasında değerler atamak istiyorum. Randrange fonksiyonu şu anda yüzde iki yüz arasında değer sağlayacak bize. Daha sonra aynı şekilde rastgele saldırı gücü diyerek, saldırı gücü diyelim şöyle. Random diyelim arkadaşlar. Rand range diyelim. Bu sefer rastgele bir saldırı gücü belirlemem gerekiyor. Saldırı gücüm de on ile yirmi arasında olsun mesela. Ee, daha sonra, daha sonra rastgele mermi diyorum arkadaşlar. Rastgele bir mermi verelim. Bu da aynı şekilde rand range, rand range fonksiyonuyla yirmi ile otuz arasında e, rastgele bir e, rastgele mermiler verelim arkadaşlar. Şimdi üç tane rastgele değişkenimiz oluştu. E, bir de e, burada dört tane göndermemiz gerekiyor. dört tane e, değil, parametre alıyor arkadaşlar. Biz burada üç tane yaptık. E, isimleri de direkt düşman bir, düşman iki diye tanımlayalım. Onun için arkadaşlar bir tane nesne oluşturuyorum ben. Yeni düşman diye bir nesne oluşturuyorum. Nasıl çağıracaktık? Bu şekilde. İçine dört tane değer göndermemiz gerekiyor. Şimdi dört tane değer göndereceğim. E, düşman bir, düşman iki diye göndereceğim arkadaşlar. Bu yüzden şöyle yapabiliriz direkt. Str diyelim isterseniz. Str i artı bir. İ'mizin değeri sıfırdı. İlk başta burası bir string'i dönecek ve düşman biri direkt ekleyecek arkadaşlar. Name'ini yani ismini bu şekilde koyabiliyoruz. Daha sonra ikinci değişkenimiz rastgele can. Üçüncü değişkenimiz rastgele saldırı gücü. Ve dördüncü parametremiz arkadaşlar rastgele mermi olarak dördüncü parametremizi yapıyoruz. Şu anda bizim nesnemiz oluşmuş durumda. Son bir işlemimiz kaldı. E, işlemimiz ne arkadaşlar? Düşmanlar listesine ben append yardımıyla bu yeni düşmanı e, atabilirim arkadaşlar. Ve ondan sonra da i'yi bir artırarak aynı işlemleri diğer düşmanlar için de gerçekleştirebilirim. Şimdi bu döngü bizim on tane düşman oluşturacak arkadaşlar. E, buraya kadar inşallah her şey anlaşılmıştır. E, anlamadığım noktada yine kodlara bakabilirsiniz zaten. Şimdi arkadaşlar e, ben on tane düşmanımı oluşturdum. Şimdi isterseniz bunlara hangi değerler gitmiş onlara hep beraber bakalım. E, direkt for'la dön dönüyorum arkadaşlar bu düşmanlar listesinin içinde. For döngüsü yardımıyla dönüyorum. Ve diyorum ki print diyorum. Pardon. Bu sefer şey yapacağız. Evet. Bu sefer e, düşman nokta print diyeceğiz. E, bunların kendi e, fonksiyonunu çağıracağız arkadaşlar. Print fonksiyonu. Nerede o print fonksiyonu? Ha, burada. Bu, bu print fonksiyonunu çağıracağız. E, bu döngü içine dö- dönerek bu print fonksiyonunu çağırmış oluyoruz bu durumda. Şimdi inşallah bir hata yapmamışızdır. E, isterseniz hemen bakalım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi e, düşmanlarımız oluşmuş durumda. E, her birinin print fonksiyonunu çağırmış. Mesela düşman birin e, ismi düşman birmiş. Kalan canı yüz kırk yediymiş. E, yüzde iki yüz arasında değer atamıştık burada. Saldırı gücü on sekizmiş. Mermi sayısı yirmi dörtmüş. Atıyorum mesela düşman ona bakalım. Kalan canın, e, kalan can yüz on altıymış arkadaşlar. Mermi sayısı yirmi üçmüş ve saldırı gücü on sekizmiş. Gördüğünüz gibi on tane düşman arkadaşlar bizim burada karşımıza çıktı. Ve on tane düşman oluşturmuş olduk. Ee, bir sonraki dersimizde devam edeceğiz. Ee, bir sonraki dersimizde iki düşmanı saldırtacağız birbirine arkadaşlar. Ee, ve bakalım neler karşımıza çıkacak. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.